Devam et, devam et hadi.
Ya bırakırım sana atlar.
Al al gelsin hadi.
Git biraz daha git, bu ne oğlum?
Küçük görünüyor ama ha.
Güneş karanlık. Bırakıyorum gidiyor.
Hadi atla.
Gel. Top büyük ya. Ağzına gireyim.
Yeter mi? Atacaksın mı? Bekle.
Hala. Hadi oğlum. Var ya. Aferin oğlum. Aferin. Getir. Top büyük ya. Bu topunu parçalamasak. Getir. Getir.
Yeter.
Bak. Bak.
Atla. Atla. Aferin oğlum. <laughs> Nasıl gidiyor? Al al. Tut. Nasıl gidiyor lan? <laughs>
Senden iyi gidiyor oğlum.
Al.
Gel oğlum. Aferin oğlum gel.
Kucağıma alayım.
Al. Çizer üstüne hep. Yeter.